Arkadaşlar, bugün hepimizin aslında araştırdığı internetten para kazanma, sermayesiz para kazanma yollarını her videomuzda bir konu olacak şekilde detaylı şekilde anlatacağım. Öncelikle söyleyeyim, internetten ya da kolay yoldan para kazanma diye bir şey yok. Bu yöntemlerin en başında, borsa olsa da en riskli para kazanma yöntemidir. Doğal olarak önceliğimiz sermayemiz olmadan para kazanabilir miyiz? Tabii ki her para kazanma, yeteneğinizin olmasına da bağlıdır. Tıpkı e-ticaret veya bir kıyafet ya da eşya satmak gibi belli becerilerinize ihtiyaç var. Şimdi bütün bunları belirttikten sonra gelelim konumuza. Roman, şiir ya da çocuk hikayeleri yazabilen biri iseniz işiniz büyük ölçüde kolaylaşıyor, ancak bunları yazamıyorsanız üzülmeyin, sizler için de bir yöntemimiz var. Öncelikle hepimiz birçok yolla duygularımızı ifade ediyoruz ve bunu yaparken duygularımızla hareket ediyoruz. Bunları bir kitapta toplayarak para kazanmak hiç de zor değil. Kitap yazarak para kazanmanın en temel noktası telif geliridir. Telif ücreti birçoğumuzun aşina olduğu bir kavram olmakla birlikte, ilk defa duyanlar için basit bir anlatımla her satılan kitap için yazarın aldığı yüzdelik pay olarak açıklayabiliriz. Sadece yazarlar mı telif ücreti alır? Hayır. Çizerler, çevirmenler, editörler ve hatta bazı istisna hallerde yayın yönetmenleri bile telif kazancı sağlayabilirler. Bunun temelinde yatan durum yayınevi ile yapılan sözleşme maddeleridir. Yani yayınevinin size yüzde kaç telif vereceğidir. İçinizden ideal telif oranının kaç olduğunu sorduğunuzu tahmin edebiliyorum. Hemen yanıtlayayım. Telif oranları yayınevi ve yazarlar için en önemli maddelerden birisidir. %0 telif oranından %50'lere kadar telif oranları bulunmaktadır. Ancak Türkiye piyasasında ağırlıklı olarak telif oranları bu işe ücret ödemeden girenler için %5 ile %15 arasında değişmektedir. Yalın bir tarifle, kitabın etiket fiyatının telif oranı kadar olan kısmı yazara aittir. Örnek olması açısından, 20 TL'ye satılan bir kitapta, yazarın telif ücreti %10 ise, yazar satılan her kitaptan 2 Türk Lirası kazanacaktır. İçinizden, ne 2 Türk Lirası mı? Ama bu çok az, dediğinizi duyar gibiyim. Verdiğim bilgi maalesef en yaygın olan telif ücreti. Aklınıza takılan konu eminim şu, ben 2 Türk Lirası kazanırken yayınevi 18 Türk Lirası mı kazanacak? Yanıt veriyorum, hayır. Çünkü en başta o kitabın bir üretim maliyeti var. Yani harcanan kağıt, matbaa masrafı, dizgi ve diğer grafik tasarım masrafları, editör masrafları ve kargo depo gibi lojistik masrafları derken kitabın üretim aşamasında ciddi bir görünen ve görünmeyen giderler bulunmaktadır.
Buna ek olarak yayınevleri kitapları dağıtımcı veya son satıcılara iskontolu vermek zorundadır. Örnek olarak, A yayınevi B dağıtımcısına %40-50 oranında iskonto uygular. Hatta bazı durumlarda %60-70 oranlarına kadar çıkabilir. Yani 20 TL'lik kitabı %50 iskonto ile 10 TL'ye verir. Dağıtımcı da kitapçılara %20-30 oranında indirim uygular. Kitapçılar da genellikle etiket fiyatı ya da az bir miktar indirimle satar. İşin yayınevi boyutuna geri dönelim. Yayınevi kalan %50'nin içinde hem fiziki anlamda kitabı üretmek hem şirket giderlerini karşılamak, hem yazara telif ödemek hem de kar etmek zorundadır. Bu anlamda baktığınızda, yazarlara fazla telif oranları verilmemesinin temel nedeni budur. Hatta birçok yayınevi kitapları telifsiz ister. Bazı yayın evlerinin çoğu bu masrafları sizden talep edip %20 ile %50 telif hakkı ile kitaplarınızı satmayı tercih eder. Bu şekilde ise sizin açınızdan cebinizden para çıkacağı anlamına gelir. Dikkat etmeniz gereken konu ise sözleşme maddelerinde ne yazdığıdır. Dikkat etmeniz gereken nokta burada başlıyor işte. Sözleşme maddelerine dikkatlice bakmak gerek. Genellikle bu tip kampanya yapan yayınevlerinin sözleşmelerinde, telif oranı kısmının olduğu maddelerde, telif ücreti hesaplanmasıyla ilgili olarak, dağıtımcı iskontosu düşüldükten sonra, gibi bir ifade yer alır. Bu ifadenin oldukça belirsiz bir yönü bulunmaktadır. Yani yayınevi, kitabın etiket fiyatı 20 Türk Lirası ise, %50 dağıtımcı indirimi yapacak, 10 TL'yi baz alarak yüzdelik kısmından telif verecektir. Ama buradaki en sancılı nokta ise, dağıtımcı iskontosunun net olmamasıdır. Yani yayınevi birçok dağıtımcı firmayla farklı farklı iskonto oranlarında çalışabilir. Kimisine %40 iskonto yaparken kimisine %70'e kadar yapabilir. Hangi oran telif ücreti hesaplanırken baz alınacaktır? Bu yüzden sözleşme maddesine dikkat edilmelidir. Bunun istisna olduğu bir durum ise Kitapyurdu firmasının oluşturduğu KDY yani doğrudan yayıncılık hizmetidir. Yazarlara %50 telif verilmektedir. Bunun nedeni ise kitabın klasik yayıncılıktan farklı olarak üretilmesidir. Yani kitap dijital olarak hazırda durur, site üzerinden sipariş geldikçe gelen adet kadar basılıp kargoya verilir. Kitap öncesinde yüklü adetlerde basılmadığı için üretim maliyeti düşüktür. Ayrıca hiçbir dağıtımcı ile çalışılmayıp doğrudan satışı açık olduğu için, dağıtımcı iskontosundan elde edilen kar yazara yüksek telif oranı olarak dönmektedir. Kitap yazarak para kazanmak konusunun en zevkli kısmı bu kazanç hesaplaması olacak sanırım.
Türkiye'de gerek edebi kalitesi gerekse sosyal medya gibi takipçi çokluğu ya da popülerlik anlamında birçok yazar yüz binlerin üzerinde satışlara ulaşmaktadır. Gelin birlikte tahmini bir hesap yapalım. A yazarı yeni bir kitap çıkarmış olsun. Bu kitabın etiket fiyatını 25 Türk Lirası kabul edelim. Yazarın telif oranını ise %10 varsayalım. Yani A yazarı kitabından kitap başına 2,5 Türk Lirası kazanacaktır. Kitabın 100.000 adet sattığını varsayarsak 250.000 Türk Lirası bir kazanç söz konusu olur. Tabi burada hatırlatmamız gereken nokta, vergilerdir. Yani yayınevinin yazara ödemesi gereken meblağ belirlenir, ilgili kanunlara göre yazarın devlete vermesi gereken vergi tutarını hesaplar, kesinti yaparak ücreti yazara teslim eder. Daha sonra da yazar adına devlete ödenmesi gereken vergiyi öder. Yani üstteki hesaba göre yazar tam olarak 250.000 Türk Lirası değil, bir miktar kesinti olmuş halini kazanır. Yapmış olduğumuz hesaplamaları, yazarın telif oranı, kitabın etiket fiyatı ve satış adetleri gibi değişkenlerle farklı senaryolarda oluşturabilirsiniz. Ayrıca yapmış olduğumuz hesaplama sadece bir kitap için geçerlidir. Popüler ve ünlü bir yazarın birçok kitabı olur ve ortalama her kitap için aynı kazançlar elde eder. Bu yüzden bazı yazarların popüler olduktan sonra neden arka arkaya bu fazla kitap çıkardıklarını artık tahmin edebilirsiniz. Peki sadece telif geliri mi olur? Tabii ki hayır. Zaten Türkiye gibi bir ülkede çok satanlar listesine girmek demek, ciddi anlamda bir tanınırlık ve popülerlik demektir. Böyle bir noktaya geldiğiniz andan itibaren doğal olarak çeşitli reklam gelirleri, organizasyonlardan elde edilecek gelirler, konferanslar, imza günleri ve eğitim gelirleri gibi birçok farklı kalemde kitaba ek olarak para kazanma süreci başlar. Yani çok satan her kitap yanında başka gelirleri de yazarına getirmektedir. Geldik en merak edilen soruya. Kitap yazarak geçim sağlanır mı? Yanıtımız esasında çok belli. Eğer az önce bahsettiğimiz gibi çok satanlar ya da çok satanlara yakın satış sayılarına ulaşabilecekseniz kitap yazarak geçim sağlamak elbette mümkündür. Ancak daha az miktarlarda ve az baskılarda kalacak kitaplar söz konusu ise, edebiyat camiasında sıkça tekrarlanan şu cümleyle yazımızı bitirmekte fayda var. Edebiyat karın doyurmaz, en fazla çay içirir. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bize destek olmak ve videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.